Esasında bizim yaptığımız programlar, gerçeğini konuşacak olursak, yani salt müzik programı değildi. Müziğin içinde başka olaylar vardı. Neydi bunlar? İşte artık her yerde her şey aynı şeyleri tekrarlıyormuş gibi olacağım ama bunu da herkesin de bilmesinde yarar var tabii ki. Yani bizimkinde işte bir ressam varsa, bir fotoğraf sanatçısı varsa, bir koreograf varsa, bir stilist varsa ki bütün bunların hepsi müzik eşliğinde bu olayları gerçekleştiriyorlarsa bunların her biri birer ayrı ayrı kendine göre bir klipti. Yani sanatçılarımızın da kendi eserlerini seslendirmeleri gibi. Ama gün gelip de bütün o bizim o Diskovizyon, Metronom, Sihirli Lambaların dünyadaki bu türün, bütün bu birleşimin ilk programları olduğunu öğrenmek de ayrı bir keyif. Bunu da TRT'de yapmışız. Ama TRT bunun farkında mı? Onu ben bilemem. Ama bu olayın ilk başlangıcı burasıdır. Yapımcılar bir albümdeki tek bir parça üzerine ağırlık verilip oradan yola çıkılmasını ve onu devam ettirmesini, ki hala günümüzde de bu böyledir. Yani herhangi bir değişiklik yok. Bunda da haklıdırlar. Yani tek ses ne kadar yerde duyulursa o kadar daha başarılı olur diye. Ama bizim o zamanlar şöyle bir şansımız vardı. Biz tek kanalız. Yani bir tek TRT var. TRT olunca biz kendi ölçülerimiz içerisinde programımızın özelliği neyse onu koruyarak en iyi ve en doğruyu vermek zorundayız. Çünkü o şekilde yetiştirilmişiz, o şekilde bize öğretilmiş. Biz de onun için çok seçici davranıyorduk. Yani ben programımda, her programımda seçtiğim parçalar için gerçekten çok emek vererek hareket ediyordum. Yani her parça, çünkü bir programda en fazla 4-5 tane sanatçıya yer veriyorsunuz. Ve daha bir ay sonra tekrar yayınlanacak olan programda bu sanatçılardan belki bir tanesi daha yer alabilecek. Diğerleri değişiyor, hareket ediyor. Yani her 3 haftada bir ancak o sanatçı ekrana yansıyabiliyordu. Böyle özellikler var yani. Onun için kurum seçtiği parçaya da sanatçıya da çok dikkat ederek hareket ediyordu. Yavaş yavaş daha sonra ne oldu? Engeller artık aşılmaya başlandı. Özellikle arabesk müziğin girmesiyle çok ağır ama ağır adımlarla girmişti. Çok iyi hatırlıyorum, Orhan Gencebay'ı bir yılbaşı programında çektiğimde yani büyük sansasyon yaratmıştı. Hatta bir dansöz çekimi yapmıştık. Aynı şekilde onun için de böyle olmuştu. Müzik eğlence programı deyince benim aklıma gelen en önemli isim Hadi babalar deyip de işe başlayan Erşan Başbuğ tarzıdır. Yani Erşan Başbuğ'un hakikaten o zamanlar TRT'de yaptığı çalışmalar son derece başarılıdır. Çünkü işin içinde gerçekten bir eğlence vardır. Ya da Kahraman Afyonoğlu'nun daha sonra devam ettirdiği. Yani bunların yaptığı tarzdaki çalışmalar bence müzik eğlence. Evet, ben Diskovizyon'la en iyi şov programı seçildim ama bana sorarsanız bizimkinde biraz daha kültür, sanat ve müzik ağırlıklıydı. Ama bu arkadaşlarımın yaptığı olaylar gerçekten çok önemli. Hatta hiç unutmuyorum, çok önemli. Hüseyin'in de Kamera 1 diye bir programı vardı Nükhet Duru'yla. O da çok önemliydi. Yani bunlar hakikaten Türkiye'de yapılan başarılı şov programlarının çok önemli adımlarıdır bu değerli arkadaşlarım. Yani Erşan Başbuğ, Kahraman Afyonoğlu. Bunlar çok önemli. Bu işte imzaları olan arkadaşlarımdır ve de çok doğru yapmışlardır. Çünkü pek çok şeyi bir araya getirmişlerdir. Yani sadece popüler müzik değil, içine diğer dallardaki yani Türk halk müziğinden, Türk sanat müziğinden ve daha başka bir takım olayları da bir araya getirip içerisine folklorik ögeleri de koyaraktan herkese hitap eden programlar yapılmıştır ve bu programlarda büyük ses getirmiştir o zamanlar. Benim için o programlar gerçekten müzik eğlence açısından önemli yapılan çalışmalardır. Ben hiçbir zaman yeni yapılan ay bütün her şey tüh kaka pis demem. Neden demiyorum? Şu anda ülkemizde gayet başarılı yapılan çalışmalar var. Yani ben bugün buraya gelmeden önce biraz önce bir Özlem Tekin'in ben buraya gelmeden önce daha biraz önce Özlem Tekin'in yakında çıkacak albümünden bir parça dinledim. İnanılmaz güzeldi. Hemen geçtiğimiz günlerde Şebnem Ferah'ın bir albümü çıktı. Yani söylediğim iki tane gerçekten güzel ve değişik ses. Bir sürü yeni gruplar var. Yani yeni gruplar dediğimiz artık onlar bile yavaş yavaş kendilerini tanıtan Manga gibi ya da Porteko gibi. Yani bu isimleri çoğaltabilirim. Yani ülkemizde güzel müzik yapan insanlar var. Ben herhangi bir şekilde geceleyin gittiğim vakit bir Özge Fışkın'ı dinlemekten büyük keyif alıyorum. Yani müzik ne dinlemek istiyorsanız, hangi tarzı dinlemek istiyorsanız, hangisinden keyif alıyorsanız onu dinleyin, onu izleyin, onu sevin. Televizyonla öne çıkmış çok isim var. Günümüzde hala televizyonla öne çıkmış çok isim olduğu için işte bu video klipler yapılıyor. Yani bazılarının Yani nasıl orada o görüntüler içerisinde yer alıp o televizyonda o sanatçının hemen arkasından yer alması açıkçası beni bazen üzüyor. Yani inanılmaz bir denge bozukluğu var. Bir kliplerin arka arkaya geldiği vakit. Çok başarılı bir sanatçı arkasından bazı eksikleri olan bir müzik ve onu seslendiren kişi diyorum. Arka arkaya geliyorlar. İnanılmaz hatalı. Yani onun için öyle yapımcılara da, yani televizyonda bu işi üreten insanlara da dikkat etmeleri gereken bazı konular var. İşte olacak bunlar.
Herhalde parayı veren klibi oynattırıyor, değil mi?
Yani onu siz söylediniz. Doğrudur. Öyle diyelim. O zamanlar telif hakkının bu kadar belli bir şekilde yoğunlaşmadığı bir şeydi. Bize sadece müzikleri, ben müzik yapmıyordum. Ben o film için müzikleri seçiyordum. Ve o seçtiğim müzikleri de o yapım şirketine veriyordum. Hatta bunun buralarına buralarına değerlendirilebilir diye isimlerle beraber yazıyordum. Şu isimler, şu sanatçılar bunlarla beraber yapılabilir diye bunu teslim ediyordum. Yani ondan sonrası yapım şirketinin sorumluluğunda olan bir harekettir. Anlatabiliyor muyum? Yani orada bizim yaptığımız sadece o filme belirli bir ölçüde birikimimiz olduğu için katkıda bulunmaktı. Yoksa ben oturup da özel bir sinema filmi için müzik yapmış değilim ama bir sinema için mesela bir filmde bir bölümü görüntülemiş olabilirim. Yani örneğin Atıf abi mesela, Atıf Yılmaz çok sevdiğim, çok saydığım, çok önemli bir film yönetmenidir. Gani gani rahmet eylesin. Mesela Atıf abi bana, İzzet acele hemen şunu çekiver. Bir saat, 1,5 saat istersen deyip ben arkadaşım şeytandaki mesela heyecanlıyı tık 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 deyip böyle anında böyle çok hızlı bir şekilde çekip onu sinema filminde o hale getirdim. Ama yani o sırada bir yönetmenin bana olan sempatisi ve benim işime olan saygımdan ötürü bana verdiği bir görevdi. Ben de onu elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Hepsi o yani, yoksa ben öyle oturup da bir film için müzikler yapmak demek, evet, Moğollardan Cahit Öngür bir film için müzikler yapar. Oturur, yani odur bence filme müzik yapılması. Bizimki filme müzik seçmedir.
Ya bu kadar iş yaptınız, en çok sevdiğiniz hangisi oldu diye bir soru yöneltecek olursanız, benim için yine şu anda bulunduğumuz odada karar verilip de ondan sonra da gerçekleştirilen Mirkelam'ın Hatıraları'dır. Mirkelam'ın Hatıraları bence çok çok önemli bir çalışmadır. Hatta bir tane daha çok sevdiğim bir yine bir klip çalışması olmuştur. Tek kamera hareketiyle rahmetli Orhan'ın o güzel klibi Gemiler. Gemilerde de gerçekten çok büyük bir emek vardır. O sırada Umur ve bizim Sevil Sert bu işe çok emek vermişlerdi. Hatta Umur'un ablası da çok emek vermişti. Fakat o sırada bütün olay dağılıyordu o gün. Bir anda megafonu alıp herkesi oraya toplayıp tek seferde, tek çekimde o klip bitirmiştik. Çünkü baştan sona akan bir görüntüdür o da. Benim hakikaten çok beğendiğim kliplerden bir tanesidir. Yani Türkiye'deki yapılan önemli işlerden söz ediyoruz. Tabii daha başka pek çok güzel yapılan işler oldu. Ömer Faruk'ların yaptığı pek çok başarılı güzel çalışmalar var. Yani çok beğeniyorum. Okullarda video klip ya da bir program önerisinin nasıl hazırlandığına dair yıllardır bunun hocalığını yapıyorum. Yaparken de büyük keyif alıyorum. Çünkü işin sonunda bunlara birer tane eser yaptırmış oluyorum. Düşünceleri neyse, duyguları neyse kendilerine ait olan bir eseri çıkarmaya başlıyorlar. Yani öğrencilerin bir parça için ne duyuyorlarsa, ne düşünüyorlarsa bunu yazılı olarak yapıp kendilerine teslim ediyoruz. Böylelikle hayatlarına başlamış oluyorlar.